Merhaba değerli arkadaşlar. Yeni bir videoda sizlerin karşısındayım. Aslında alışık olmadığınız bir video tarzıyla sizlerin karşısındayım. Genelde YouTube'da gün içi al satlarımla, hızlı trade aksiyonlarımla e, tanınıyorum veya e, bu yolda ilerlemiştim ama gelen talepler üzerine ve kursiyerlerimin istekleri üzerine artık bilgi birikimim doğrultusunda bildiklerimi sizlerle halka arz açısından da anlatacağım. Çatağzı Termik Santral'in halka arzını inceleyeceğiz. Genel açıklamış olduğu mevduatı biraz okuyacağız ve daha sonra aslında önemli kritik olan rasyo çarpanlarına ve diğer rakiplerine göre değerlendirip e, bu hissenin, bu halka arzın katılınır mı? Hatta katılmayı da geçin. Halka arz edildikten sonra ilk iki işlem gününde, ilk üç işlem gününde biraz daha pahalıya alınıp kasaya konulabilir mi? Bunu değerlendireceğiz. Çünkü genelde ben halka arzlarda açık olmak gerekirse yoğun bir talep olduğu için, genelde dağıtılan üç yüz beş yüz lira olduğu için ben çok girmeyi tercih etmiyorum. Halka arz yapıldıktan sonra eğer hissenin yükseleceğini öngörüyorsam ve gerçekten kıymetli bir hisse olduğunu e, analiz etmişsem hisseyi tahtadan belki yüzde yirmi pahalıdan satın alıp kasama koyuyorum. Çünkü yeni halka arz e, hisseleri hızlı bir şekilde momentum sağlayacaktır. Buradan iyi hisseleri halka arz evet alın, ona hiçbir şey demiyorum ama güzel hisseleri kaçırmayın. E, listelendiği zaman ve satışı başladığı zaman da kasanıza koyabilirsiniz. Ben Ergun Cihat Cankurt, on dört yıllık aktif borsa yatırımcısıyım. Bütün piyasalarda neredeyse bulundum. Kripto paralarda, forex piyasalarında, M T I'larda, hisse senetlerinde yeterince tecrübem olduğunu düşünüyorum. Ayrıca spot ve türev piyasalarda, yani kaldıraçlı piyasalarda da aktif ticaret yapıyorum. Big Trade Boss eğitim platformunun kurucusu ve eğitmeniyim. Ee, orada da e, bugüne kadar iki bin üzerinde yatırımcıya borsada para kazanmalarına, finansal piyasaları öğrenmelerinde e, rehber olmaya çaba harcadım. Şimdi hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Çatağzı Termik Santral halka arz incelemesi başlasın. Şirketimizin talep toplama tarihi otuz Kasım ve bir Aralık iki bin yirmi üç tarihi olarak belirlenmiş durumda. Dağıtım tipi oransal dağıtım olacak, bu iyi bir şey. Hissenin satış bedeli elli yedi nokta on beş T L. Bunun altını çiziyorum. Birazdan rasyo çarpanlarına geçtiğimiz zaman bu rakam bize çok iyi bir referans olacak. Arkadaşlar satılan hisse sayısı otuz üç milyon, otuz üç buçuk milyon lot civarında. Halka arz toplam büyüklüğü ise bir nokta dokuz milyar T L.
Bu hissenin halka arzında yüzde yirmi beşi yurt içi bireysel yatırımcılara, yüzde yirmi beşi yurt içi kurumsal yatırımcılara, yüzde ellisi ise yurt dışı kurumsal yatırımcılara tahsil edilecek. Bu güzel bir şey. Halka arzın tamamını yerli piyasaya sürmek yerine yarısını yurt dışı kurumsallara verip yabancı para akışını da sağlayacaklarını buradan planlamışlar. Güzel bir hamle olarak söyleyebilirim. Yurt içi bireysel yatırımcılara tahsis edilen payların yüzde ellisi ta- talep toplama sürecinin ilk gününde, gerisi kala geri kalan satılmayan lot miktarı da ertesi gün, yani ikinci günde satılacak arkadaşlar. Yani ilk gün belli bir pay aldıktan sonra ikinci günde aynı paydan kalan kısımdan faydalanabilirsiniz. Şimdi bana kaç lot düşer? Herkesin merak ettiği soru bu. Genelde bu rakamlar biraz fazla gelir ama halka arz detayları paylaşıldığı zaman ve halka arz edildiği zaman gerçekten cüzi miktarlarda yatırımcılara pay düşer ama bakalım bu halka arzda ne olacak? Şimdi yatırımcının talep ettiği pay miktarı halka arz edilen toplam pay miktarının yüzde birine kadar karşılanacaktır. Yani benim param var şak alayım diyemiyorsun. Bunun örneğin bir yatırımcının on bin T L'lik talep toplaması bulunuyorsa, talebi bulunuyorsa buna yaklaşık yüz yetmiş yedi bin altmış dokuz lot hisse, pardon yüz yetmiş yedi nokta altmış dokuz lot hisse alabilecek. Şimdi hangi kurumdan başvurabiliyoruz biz bu hisseye? Ortalama on beş aracı kurum tarafından gerçekleştirilecek. Yüksek ihtimal senin aracı kurumunda da bu halka arzlar vardır ama Google'da yapmış olduğun kısa bir araştırmada aracı kurumları göreceksin ki ben buraya bir yere koymayı planlıyorum zamanım yeterse. Bu aracı kurumlarda herhangi bir aracılığıyla halka arz başvurusunda sorunsuz şekilde bulunabilirsiniz. Aslında cevap bulmamız gereken önemli bir soru. Neden halka arz oluyor? Önemli bir soru bu. Şirketin halka arz sermayesini güçlendirmek ve yeni yatırımlar yapmak için kaynak sağlamayı hedeflemektedir. Burada borç ödeme gibi bir kalem görseydiniz kaç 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 derdim bu konuda. Finansal durumu nasıl? Şirketin iki bin iki, iki bin yirmi iki yılı mali tablolarına göre net karının bir nokta iki milyar T L olduğunu, şirketin öz sermayesinin bir nokta altı milyar T L olduğunu söyleyebilirim. Rasyo ve iskontosu nedir arkadaşlar bu şirketin? Şirketin piyasa değeri halka arz sonrasında yaklaşık on milyar T L olacak. Bu değer şirketin iki bin yirmi iki yıl net karının sekiz nokta yedi katıdır arkadaşlar. Bu önemli bir bilgi. Yani yapmış olduğu karın tam dokuz katı kadar bir para toplama niyetindeler. Halka arz fiyatı şirketin piyasa değerine göre yaklaşık yüzde on iki iskonto olarak belirlenmiş. Bu güzel bir şey. Şimdi şirket ucuz mu pahalı mı? Aslında bu soruya birazdan daha net bir cevap vereceğim ama genel olarak konuşmak gerekirse halka arz fiyatının ucuz mu pahalı mı olduğu yatırımcının risk algısı ve beklentilerine göre değişir. Bu kabul edilebilir. Genel olarak değerlendirildiğinde halka arz fiyatının şirkete göre ve benim karşılaştığım şirketlere göre nispeten uygun olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi değerli arkadaşlar, sonuç olarak Çatı ağzı termik santral halka arzı Türkiye'nin en büyük enerji şirketlerinden biri olan A U H iştirakı olan bir şirketin yatırım yapma fırsatı sunuyor size. Şirket söyleyemedim. Umarım gülmezsiniz. Halka arzın başarılı olması durumunda şirket sermayesini güçlendirerek yeni yatırımlar yapma imkanına kavuşacak. Yatırımcılar ise şirkete ortak olarak şirketin büyümesinde ve karlılığından pay alabilecekler. Zaten hisselerdeki temel amacımız bu. Peki gerçekten bu şirket genel itibariyle diğer sektörlere göre nasıl bir performans sergilemiş, en azından bu iki bin yirmi ikiden bu yana şirketin hisse değeri pahalı mı ucuz mu, bunları değerlendireceğiz. Hiç vakit kaybetmeden ekranıma dönelim. Evet arkadaşlar, ekranıma döndük. Biraz bakalım ÇATES Elektrik Üretim A Ş ne tür bir performans göstermiş bugüne kadar, karları nedir, durumu nedir ve rakipleriyle arasında ne tür farklar vardır, bunu değerlendireceğiz. Elimizde şu anda Çante e, hakkında çok az veri olduğu için yüzeysel anlatmak zorundayım. Şöyle baktığımız zaman bir önceki yılın aynı dönemine göre satışlarını arttıran bir şirket görüyoruz. Ama önemli olan burada net dönem karını yüzde üç yüz arttırmış. Hemen burada şu, şu soru aklıma geliyor. Gerçekten evet arttırmış ama dolar bazlı da arttırmış mı? Hiç vakit kaybetmeden sağ üst köşeden U S D T seçiyorum ve burada karşıma çıkan oran yüzde yüz seksen yedilik gibi bir net dönem karını dolar bazlı arttırdığını görüyorum. Burada esas faaliyet karından çok cüzi bir miktar arttırdığını görüyorum. Yüksek ihtimal finansal yatırımları ve farklı finansi, finansman aksiyonlarından bu kazancı yaptığını gözlemliyorum ama umurumda değil. Sonuçta kar mı kar. Çarpanlarına F K'sı on üç nokta kırk yedi, piyasa bölü defter değeri bir nokta seksen bir, F D bölü F A V Ö sekiz nokta altmış beş olarak karşıma çıkıyor. Şimdilik kaza, kaynak dağılımım ise o yüzde elli beş öz kaynağı olan şirketin yüzde otuz yedi kısa vadeli borçları, uzun vadeli yüzde sekizlik borcu var. Burada ilk kar, ilk aklıma gelen soru bir. Öz kaynak karlılığı nedir? iki. Borç ödeme kapasitesi nedir? Şimdi öz kaynak karlılığını şirket iki bin yirmi üçün son çeyreğinde yüzde yirmi altı nokta doksan dörde kadar e, ivmelendirmiş. Bu güzel. yüzde onun üzerinde olması beklenir. Evet, enerji sektörlerinin rüzgar enerjisi, termik santraller bu oran farklılık gösteriyor ama daha yeni bir şirketin bu oran bence kabul edilebilir. Şimdi borç ödeme kapasitesi, borcu kaldıraç oranı toparlayayım. Kaldıraç oranım ellinin sınır olarak kabul ediyorum. ellinin altında kaldıraç oranı var. Okey, buradan da bu karneden de geçti. Cari oran biraz kafamı e, benim e, attırdı. iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde borç ödeme kapasitesi olan cari oran iki nokta elli dokuz iken şu anda bizim sıfır nokta altmış dört olarak bir borç ödeme kapasitemiz var. Cari orandan bahsediyorum. Şimdilik tablo bu. Şimdiki aklıma gelen iki soru. Bir, Bu şirket pahalı mı? İki. Bu şirketin sektör ortalamasında yeri nedir? Borsa İstanbul'un ortalamasında bu şirket yer alabilir mi? Enerji üretim ve dağıtım sektörünü incelediğim zaman BIST yüzün, genel BIST yüzün piyasa bölü, e, piyasa bölü defter değerindeki oran bir nokta doksan sekiz. Bizim kaçmış? bir nokta seksen bir. Neredeyse sektör ortalamasıyla eşit diyebiliriz. Peki sekt, yani BIST ortalamasıyla diyebiliriz. Sektör ortalaması iki nokta on dört, ağırlıklı ortalaması sektör ortalamasından daha ucuz fiyatlanacak, fiyatlanmış bir şirket olarak görüyoruz. F K'mız altı nokta seksen dokuz, Çates'in ki ise on üç nokta kırk yedi. F K'sı bir tık pahalı kalmış diyebilirim değerli arkadaşlar. Şimdi bu tabloya baktığımız zaman evet ucuz bir şirket olarak söyleyebilirim en azından şimdilik. Ama bu şirket halka arz edilecek ve halka arzdan sonra piyasa bölü defter değeri F K oranı artacak arkadaşlar. Ben bu yüzden e, alım yaptıktan sonra tekrar bir analiz yapmayı planlıyorum. Bu analizden de haberdar olmak için mutlaka bu videonun bildirimlerini açmayı ve kanala abone olmayı ihmal etmeyin ki beraberce yürüyelim bu yollarda diye şarkının devam ediyor. E, benzer isme ve benzer özelliklerde olan iki şirkette tak, e, çarpıştıracağım. Bakın şirketin e, bu da şirketi e, Çan iki Termik Santral. Burada da piyasa bölü defterde iki nokta yirmi iki. Burada gene diğer rakibine göre iyi bir performans göstermiş diyebiliriz. Hatta Çates'in borç ödeme kapasitesine baktığımız zaman öz kaynağının güçlü, borçlarının daha az olduğunu görüyoruz. Bakın öz kaynak karlılığını karşılaştıralım. Öz kaynak karlılığı da Çates'te hemen hemen aynı diye adlandırabilirim. Burada çate, Çante'nin, Çante'nin borç ödeme kapasitesi Çates'e göre ciddi anlamda fazla. Bu konuda Çates daha iyi diyebiliriz. Kaldıraç oranı, borç kapasitesi daha düşük. Yani şu anlık baktığımız zaman ilk etapta e, bu kısımda iyi ama tabii ki e, özet gelir raporunda da belli bir olumsuzluk söz konusu. Bu şirketin halka arzına girilir mi? Evet, bence girilir. Ama ne kadar çıkar o ayrı tartışma konusu. Ne kadarlık bir paya sahip olabilirsiniz bu ayrı bir tartışma konusu. Ben halka arz edildikten ve talep toplama bittikten sonra borsada listelenmesinde ciddi bir analiz yapacağım ve bu şirket enerji sektörü benim ilgimi çeken bir sektör. Genelde borsa portföyümün büyük bir kısmını enerjiye yatırım yaparak değerlendirmeyi tercih ediyorum. Özellikle global piyasalarda enerjiye olan ilgi ve son duyduğum bilgilere göre Arap yani Arap bölgesinden dediğimiz o Katar kısmından gelecek olan paranın da enerji sektörüne yatırım yapılacağını düşünürsek bu bizim için iyi olacak. Tabii ki talep toplamada bir de şunu değerlendirmemiz gerekiyor. E, talep toplamada halka arz edilen kısmın ne kadar yabancıya gitti? Yabancılar bu şirkete ilgi gösterdi mi? Bunu da tabii ki değerlendirmekte fayda var. Arkadaşlar videonun sonuna kadar bana tahammül ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.